Topsuz Alan'dan merhaba. Futbolu konuşacağız ama futbolun biraz böyle farklı bir tarafını. Yöneticilikle birlikte yöneticiliğin saha içine yansıması, yani başarı kısmını konuşacağız. Kulüpler neden doğru yönetilemiyor? Buradaki bir sorumlu arayacaksak kimi arayacağız ve bir doğru örnek var mı karşımızda, ona cevap bulmaya çalışacağız. Altay, Bursaspor, Denizlispor, Akhisar, Eskişehirspor, Türk futbolunun köklü kulüpleri. Hepsinin mazisinde kupa var. Ama bu takımlar bu sezonla birlikte 2. lige, 3. lige, amatöre giden takımlar var. Bunların yaşadığı sorunun ne olduğunu ve neden buradalara cevap bulmaya çalışacağız. Göztepe gibi de bir örnek var karşımızda. Türkiye'nin ilk yabancı sermayesi Göztepe'yi 2 yılın sonunda Süper Lig'e çıkarmayı başardı. Bunlara cevap arayacağız. Bu konuda Türkiye'de yetkin, nitelikli bir ismi bulmak zor ama biz bulabildiğimizi düşünüyoruz. Necmettin Çelikhan bizimle birlikte. Necmettin Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle nazik davetiniz için teşekkür ederim.
Her daim, her zaman ben bu konuda şimdi sözü size bırakacağım. Hani sizi tanıtmak yerine Necmettin Çelikhan kimdir? Futbolda neler yaptı? Bu bizim bahsettiğimiz konulardaki uzmanlığını sizden dinleyelim. Ardından da daha detayına başlayalım.
Evet, 2002 yılında bu sektöre Beşiktaş Kulübü'nde göreve başlayarak atıldım. Yaklaşık 22 yıldır bu sektördeyim. Beşiktaş Kulübü'nde 2002-2004 arası genel müdür yardımcılığı ve pazarlama direktörlüğü yaptım. 2008-2009 yıllarında Kocaelispor Süper Lig'e çıktıktan sonra Ekim ayında Kocaelispor'un futbol direktörlüğünü yaptım. 2013-2014 sezonunda Sivasspor'un futbol direktörlüğünü yaptım. Daha sonra yurt dışına yerleştim. İsveç, Stockholm'e yerleştim. Orada ailemle beraber ve Avrupa futbolunun içerisinde kalarak Avrupa futbolunun gelişimini görmek istedim. İsveç'te bulunduğum dönemde Barcelona kulübüyle çalışma fırsatım oldu. Milan kulübüyle bir 5 yıllık bir çalışmam oldu. Barcelona kulübünün ve Beşiktaş kulübünün genel kurulu üyesiyim her iki kulübünde. Daha sonra 2019 yılında Beşiktaş kulübünün daveti üzerine Beşiktaş futbol takımları akademi direktörü olarak göreve başladım. Daha sonra kadın futbol takımı da tesisimizin içerisinde bulunduğu için ve ben de İsveç'te kadın futbolunun ne tür bir gelişmekte olduğunu, gelişimini gördüğüm için kadın futbolunu da bünyemize alarak direktörlüğümüzün altında kadın futbol, futbol okulları ve altyapı direktörlüğü görevinde bulundum. Daha sonra akademi direktörlüğünü sevgili Mehmet Ekşi hocama devrettikten sonra kadın futbolu çok yoğun geçiyordu. 2022 Haziran'a kadar Beşiktaş Kulübü'nde görev yaptıktan sonra şu anda dışarıdan danışmanlık hizmeti veriyorum futbol takımlarımıza.
Harika. Şimdi ben Altay dedim, Bursaspor dedim, Denizlispor dedim, Akhisarspor dedim. Ama baktığımızda Ortak nokta bu kulüpler kötü yönetiliyor ki bugün amatördeler, alt ligdeler. Türk futbolunda sorunun kaynağı yönetimler mi?
Sorunun kaynağı sistem. Yönetimli, yani bu yönetimlerin başa gelmesine sebebiyet veren sistem bence. Çünkü kulüpler seçim sistemiyle yöneticilerini seçiyorlar. Bazı kulüplerin tüzükleri gereği 1 yıl, bazıları 2 yıl, bazıları 3 yılda bir yönetim kurullarını seçiyorlar. Seçimle gelen, delegeler arasından seçilen bu kişiler bu sektörün içerisinden gelen insanlar değil. Bu sektörün geçmişini ve bugününü bilmedikleri için geleceğini de planlayamıyorlar. Ve seçimin olduğu her ortam popülizm içerir. Bir sonraki seçimi kaybetmemek için kitleleri etkilemek adına popülist davranışlarda bulunursunuz. Popülizmin olduğu yerde de orta ve uzun vadeli planlama yoktur. Hep bugün vardır. İşte milyon euroluk transferler yapalım, onu yapalım, bunu yapalım. Hiçbir zaman bir futbol alt antrenman sahası inşa edelim fikri gelmez veya altyapımıza 5 yıllık planlama yapalım diye gelmez. Genelde bence sisteme bakmak lazım. Sahiplik statüsüne bir şekilde kulüplerimizin geçmesi gerektiğini düşünüyorum. Dernekler statüsü, sistemiyle, yani seçim sistemiyle iş başına gelen yönetim kurullarının bu sektörün de başarılı olma ihtimallerinin olduğunu zannetmiyorum. Zaten Türk futbolunun geldiği süreçlerde büyük kulüplerimiz veya diğer kulüplerin geldiği nokta, ekonomik ve idari anlamda geldiği nokta ortadadır.
Büyük kulüpler ve ekonomi dediniz. 4 büyük kulübün borcunu artık söylemek çok basit ama bunu dile getirirken o rakamın böyle inandırıcılığına da insan bir şekilde inanmak istemiyor. Bu borçların nedeni sizin saydığınız sistemle beraber o yöneticilerin doğruyu yapamaması, planlayamaması. Peki bu böyle devam edecek mi? Hiç mi biz düzelme görmeyeceğiz?
Sistem aynen devam ettiği sürece düzelme görme şansımız yok. Çünkü gene kulüplerde seçimler olacaklar. Her kulüpte seçim olacak. Gene iş başına bu sektörün dışından insanlar gelecekler ve bir anda karar organı olacaklar. Tek yetkili olacaklar. Bilmediğiniz bir konuda tek yetkili karar organı, hatta sorumluluk taşımadıkları, hesap sorulamayan bir ortamda çok rahat hareket ediyorlar.
Şimdi yabancı sahipten bahsettiniz. O zaman şimdi de doğru örneği gibi gözüken ki bence doğru örnek Göztepe. Sports Republic, Rasmus Ankersen'le beraber Sayın Mehmet Sepil uzun yıllar çalıştı.
Evet.
Doğru bir projeye inandı ve %70'ini Göztepe'nin futbol takımını oraya emanet etti. %30'u hala kendisinde ve o proje 2 yılın sonunda başarıya ulaştı. Göztepe Süper Lig'e çıktı. İlk yılında belki istemişlerdi ama olmadı. İkinci yıla yine bir teknik direktör değişikliğiyle başladılar. Stoilov geldi. Ardından da gerçekten Avrupa'yı bir Göztepe izledik. Yönetim öyle gibiydi. Öyle olduğunu da saha sonuçları bize gösterdi.
Rasmus Ankersen Göztepe'de neleri doğru yaptı ve bu proje bundan sonra Türk futboluna doğru örnek olabilir mi?
Bence olabilir. Neleri doğru yaptı? Öncelikle futbol sektörü global bir endüstrinin bir parçasısınız. Yerel bir pazarın bir parçası değilsiniz. Yabancı unsurlar var. Yabancı futbolcular var her şeyden önce. Yabancı futbolcuların olduğu ortamda da global pazarda bir rekabet ortamındasınız. Rasmussen'in en büyük avantajı, kendisiyle tanışma ve görüşme şansım da oldu.
Harika.
Yaklaşık 10 yıldır bu sektörün bir profesyoneli, futbol direktörlüğü, başkanlık yapmış, global arenada ciddi bir çevresi olan, aynı zamanda şu anda Göztepe haricinde iki ayrı kulübünde, farklı iki ayrı ligde, iki ayrı kulübünde sahip olan, yatırımcısı olan bir yatırımcı. Dolayısıyla hem İngiltere Ligi'ni hem Fransa Ligi'ni, Danimarkalı olmasından kaynaklı Danimarka Ligi'ni ve birçok unsuru çok rahatlıkla takip edebiliyor. Futbolun geçmişini, bugününü ve geleceğini çok rahatlıkla planlayabiliyor. Çünkü yaşadığı uzun yıllara dayanan tecrübeler var. Türkiye'de de Türkiye'ye iyi bir adaptasyon süreci yaşadılar bence. Çünkü bir yabancı yatırımcının, hele futbol sektöründe bir yabancı yatırımcının bir alt ligde uyum sağlaması çok kolay olduğunu düşünmüyorum. Mehmet Sevil Başkan'la iyi bir uyum yakaladıklarını düşünüyorum. Onun da destekleriyle beraber Göztepe Spor Kulübü'nün başarılı olacağını düşünüyorum. Çünkü alt ligden bir üst lige çıkan takımların en büyük problemi hazırlıksız çıkmaları. Çünkü üst lige çıktığınız anda teknik kadro, futbolcu kadroları çok ciddi bir revizyona uğruyor. Burada onların yabancı birikimleriyle beraber çok rahatlıkla kaliteli oyuncuları, başarılı oyuncuları hazır bir şekilde buraya getireceklerini düşünüyorum.
Sayın Ankersen'in hafta içinde Süper Lig'e yükseldikten sonra yaptığı açıklamalara baktığımızda Süper Lig'de seyirci olmayacağız, iddialı geliyoruz dedi. Bu sizin açıklamalarınızı destekliyor. Onlar çok daha farklı bir yapılanma. Kadro kalitesinden ziyade sayılara, algoritmaya önem veriyorlar. Bu doğrultuda baktığımızda ilk senede hedef olarak ne söylerlerse inandırıcı olur?
Ben Süper Lig'e, alt ligden Süper Lig'e çıkan takımların büyük bir oranda tekrar düşme oranı var. Bu bilinen bir gerçek. Bence gerçekçi hedef ilk sene ligde kalıcı olmaktır.
Kalmak.
Daha sonra yavaş yavaş ileri çıkmaktır. Birçok kulübümüz alt ligden bir üst lige çıktığı zaman ilk 4-5 haftada böyle diğer takımların hazır olmamasından kaynaklı yukarılarda oluyorlar ve başkanlar, yöneticiler bir anda havaya girip hedefimiz Avrupa deyip ilk senede daha sonra sezon sonuna düştüklerini çok gördük. Bence gerçekçi hedef Göztepe için önce bir iki sene ligde kalıcı olmak, daha sonra yukarıya doğru oynamaya çalışmak. Hem şehir potansiyeli hem seyirci potansiyeli, stadyumları bunun için de çok Uygun olduğunu düşünüyorum.
Geçen hafta bir haber düştü ajanslara. Denizlispor ligden düştü. Denizlispor Başkanı'nın verdiği çeklerin sahte olduğu ortaya çıktı. Şimdi bu durumda futbolu bahsettiğiniz sistem dediniz ama bunun göz göre göre gelmesi engellenemez mi? Yani bir başkanın verdiği çekin sahte çıkması ve futbolcunun bütün emeğinin heba edilmesi. Yani bunu açıklamak biraz zor gibi geliyor bana.
Aslında bunu engellenebilir. Sporcularla kulüplerin sezon başına yapacağı kontratların bir teminatı alınması gerekebilir. Banka teminatıyla sporcunun bir yıllık alacağının bankada bloke edilmesiyle çok rahatlıkla bu çözülebilir bence. Sezon başından çözebilirsiniz.
O da doğru kişilere bakıyor tabii.
Her sezon başına yaptığınız her kontratın bir teminatı varsa sistemdeki hiç kimse, teknik direktörün de dahil buna, bir karşılığı varsa kontratının teminatı bir sorun olmaz. Yoksa işte sürekli kulüp başkanları, belediye başkanından, siyasilerden sürekli ekonomik destek bulmak, üretmedikleri için, sponsorları değerlendirmedikleri için, şehirdeki sponsorlara yeterince önem vermedikleri için veya destek vermedikleri için birçok sıkıntılar yaşayabiliyorlar.
Denizlispor'dan gelelim, ekonomi üzerinden devam edeceğim ve 3 büyük, 4 büyük kulüplerin yapılanmasına ve yönetimine. Yani Sayın Ali Koç geliyor, borç ortada, durum devam ediyor. Sayın Hasan Arat geliyor, Sayın Dursun Özbek geliyor, Sayın Ertuğrul Doğan geliyor. İsimler değişiyor ama maalesef yapı değişmiyor. Burada sorun geçmişten gelen borçlar mı yoksa biraz önce bahsettiğiniz popülist yaklaşımlar mı?
Her ikisi de bence geçmişten ciddi bir yük geliyor. Yani kulüplerin faiz yükünü ödeme şansları bile yok mevcut gelirleriyle. Tekrar döneceğim. Global bir pazardayız. Takımınızda bulunan, erkek takımında bulunan 25 sporcunun yarısından fazlası yabancı. Yani euro kazanıyorlar. Sizin geliriniz euro değil. Türk lirası. Taraftar mağazalarından, stadyumdan, sponsorlardan, yayıncı kuruluştan gelen para TL. Dolayısıyla burada zaten bir ara makas açılıyor. Bir de siz bunu doğru yönetemiyorsanız, yanlış transfer politikaları, artı üretmiyorsanız, altyapınızdan oyuncu yetiştirmiyorsanız, altyapınıza gerekli önemi vermiyorsanız, üretmediğiniz ve yanlış yönettiğiniz yerde borç sarmalının daha da fazlalaşması kaçınılmaz.
Beşiktaşlısınız. Bir de Beşiktaş'ın durumunu sorayım. Sayın Hasan Arat teknik direktör arayışında yerli diyor, yabancı diyor, Türkiye Kupası'ndan sonra netleştireceğiz diyor. Beşiktaş'ta bir isim mi önemli yoksa bu sohbetin genel konusu olan doğru bir futbol aklı mı?
Bence doğru bir futbol aklı. Çünkü isimler bugün var, yarın yok. Siz futbol aklını doğru koyarsanız ama bunu en alttan en üste kadar uygularsanız, altyapıyla beraber planlamanızı yaparsanız A takımınızı, erkek A takımınızı Üretime geçtiğiniz takdirde maliyetleriniz düşecektir, kâr edeceksinizdir. Tabii bunun en önemli parçalarından bir tanesi de sporcu satışıdır. Türkiye'de son 10 yılda sporcu satışları gerçekleşmeye başlamıştır. Tek tük de olsa. Çok da güzel örnekleri vardır. En son Arda Güler örneği gibi. Ama bu sayıların çok artması lazım. Türk kulüplerimizin oyuncu üreterek oyuncu satışından gelir elde etmesi lazım. Hiçbir sponsorluk geliri oyuncu satışından daha fazla gelir elde ettirmiyor.
Muhakkak.
Arda Güler'in geliri Fenerbahçe'nin birçok gelirinden çok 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 daha fazla bir gelir üretmiştir.
Cenk Tosun'un Everton'a gittiği dönemde Beşiktaş'ın içinde bulunduğu durum.
Kesinlikle. Galatasaray'ın Ozan Kabak transferi 10,5 milyon euro zannedersem ciddi bir ekonomidir. Yaptığınızın yatırımın karşılığında aldığınız net kar arası çok büyük fark. Sporcu yaptığınız yatırım o kadar çok yüksek değil. Altyapılardan başlayarak teknik ekipler, evet, oradaki idari kadroların harcamaları var ama kazancınız çok farklı. Çok daha fazla yaptığınız yatırımın karşılığında. Ciddi bir bacasız sanayi var altyapıda. Buna önem vermeleri gerektiğini düşünüyorum bütün kulüplerin. Tek çıkışı yolu bu, üretmek.
Şimdi, altyapı demişken şimdi biz Semih Kılıçsoy'u konuşuyoruz bu sene. Geçen hafta Fenerbahçe derbisinde oyundan çıkarken 45 bin Fenerbahçe'nin alkışladığı bir isimden bahsediyoruz. Böyle isimleri nadir buluyoruz. Arda Güler, Semih Kılıçsoy gibi şu an isim aklıma gelmeyen diğer oyunculardan da özür dilerim ama bunların dediğiniz gibi çok olması gerekiyor. Yukarıya bu kadar değer vereceğimize Beşiktaş üzerinden konuşalım. Sayın Hasan Arat dese ki 5 yıl ben size şampiyonluk vaat edemiyorum çünkü durumumuz bu. Ama 5 yıllık bir yapılanma projesinin sonunda bir 5 yıl şampiyonluk vaat ediyorum dese daha inandırıcı olmaz mı?
O zaman seçilemiyorlar. <laughs> İşin gerçeği bu. Seçim yarışında her iki aday da şampiyonluk vaatleri, yabancı oyuncu vaatleri işte vermek durumunda kaldılar seçim kazanmak için. Şimdi mevcut yönetim, Hasan Arat yönetimi de 1,5 yıllığına seçildi. Bu 1,5 yılla başarılı olmak zorunda. Başarı kriteri de erkek futbol takımının başarısı. Erkek takımının başarı olması için de altyapı oyuncularıyla değil, popüler, işte ismi bilinen, taraftarı mutlu eden, camiayı, kamuoyu, Beşiktaş kamuoyunu mutlu eden isimlerle görüşülmesi, onların gündeme gelmesi, teknik direktör isimleri de keza bu şekilde. Böyle bir süreç.
22 yıldır sektördesiniz profesyonel olarak. Evet. 22 yılın size en büyük öğretisi ne oldu? Hangi mutlaka hata yapmıştır insan, hatasız olmuyor. Hatalarınızdan bugüne geldiğinizde Necmettin Çelikhan'ın böyle en önemli dersleri ne olur?
Bu güzel bir soru. En önemli dersler bir kere 2019 yılında Beşiktaş Kulübü'nde göreve başladığımda çalışma arkadaşlarımla yaptığım ilk toplantıda onu söylemiştim. 17 yıldır bu sektördeyim. %17 bildiğimi iddia edebilirim. Bir kere her güne hiçbir şey bilmiyormuşum gibi başlamam gerektiğini öğrendim. Çünkü her gün yeni bir vaka yaşanıyor. Futbol sektörü çok dinamik bir sektör. Her hafta farklı gelişmeler yaşanıyor. Yatırımcı anlamında, kulüplerdeki gelişmeler anlamında her gün yeniden sıfırdan başlamanız gerekiyor. Bence biliyorum dememeniz gerekiyor. Benim öğrendiğim en önemli ders bu. Hiçbir şey bilmiyorum diye her gün yeni sabaha başlamam gerektiğini öğrendim bu sektör için. İkincisi insan ilişkilerinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü özellikle global arenada birçok şeyi belirleyen, fiyatları bile belirleyen, sporcu fiyatlarını belirleyen ikili ilişkiler oluyor. Sporcuların, futbolcuların özellikle işte sabahleyin halde açıklanan bir fiyatı yok. Tamamen ilişkilere, talebe, arza göre değişkenlik gösteren bonservis bedelleri ve maaş bedelleri var. Gerek sporcu menajerleriyle, gerek kulüplerin futbol direktörüyle, yönetim kuruluyla, başkanlarıyla olduk bu sektörlerindeki çalışan tüm aktörlerle iyi ilişkiler içerisinde olmak gerekiyor.
Sonrası da başarı.
Ve planlama, iyi bir planlama.
Yok, sonrasında başarı geliyor işte onlarla beraber.
Evet. Evet geliyor, evet. Kesinlikle geldiğini düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz. 20 dakikalık bir yayın ama bence bu yayın izlendiğinde gerçekten bir şeyleri yapmak isteyen, iyi niyetli, doğru, akıllı planlamayla bir şeyler başarmak isteyenlerin sizden öğreneceği çok şey vardır. Bu sohbetten ben çok şey öğrendim. Kendi adıma teşekkür ederim.
Öncelikle ben de teşekkür ederim tekrar beni davet ettiğiniz için. Elimden gelince bütün kulüplere yardımcı olmaya çalışıyorum. Anlatmaya çalışıyorum. Yurt dışında, yurt içinde öğrendiklerimi, tecrübelerimi hem çalışma arkadaşlarıma hem de kulüplere aktarmaya çalışıyorum. Umarım Türkiye'de futbol ortamı daha iyiye gider.
Evet, iyi bir ortamın herkese daha doğruyu da getireceğinden eminiz. Bu sene çok değişik bir seneydi. Bunları yaşamamak dileğiyle tekrar teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar, sağ olun.
Çok sağ olun. Top salonu noktalıyoruz. Yönetimsel konuya değindik. Başarının, başarısızlığın neden kaynaklandığını, kimlerden kaynaklandığını konuşmaya çalıştık ve kendimizce örnekler vermeye çalıştık. Umarız izlediğinizde beğenirsiniz. Hoşça kalın.